Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hobi bahçemde kullanmak üzere aldığım otomatik su sayacını sizlere tanıtmak istiyorum. Nasıl kullanılır, nasıl ayarlanır. Bunları e, bahçemize sık gidemeyenler için çok işe yarayacağını düşünüyorum. Oraya diktiğiniz çiçeklerin, domates, biber gibi sebzelerin, fidelerin kurumaması için, e, çok sık gidemeyenler için sıcak havalarda ayarladığınız programa göre otomatik olarak çeşmeye taktığınız zaman bu saatle kontrol edebilirsiniz sulama sulama zamanlarını. Saati nasıl e, kuracağımıza geçelim. Saatin önünde bir plastik su geçirmez kapak var. Bunun altında pil yuvası var. Önce pilini takacağız. iki adet ince kalem pil şarj edilebilir. Şarj edilebilir pil takıyoruz çünkü tepesinde e, güneş enerjisi var. Bununla e, pilinizi sürekli şarj edecek. Bu şekilde e, pil bittiği zaman e, sisteminiz devre dışı kalmamış olacak. Açalım kapağını. Çekmece açarak iki adet kalem pilimizi yerleştiriyoruz. Evet, şimdi kalem pili taktık. Saatimiz şu anda gözüküyor. Önce e, saati ayarlayalım. Şu an saat on dört yirmi sekiz. Time'a bastığımız zaman saat yanıp sönmeye başlıyor. Ok işaretleriyle saati ayarlıyoruz. Set'e bastığımız zaman dakikaya geçiyor. Dakikaya şimdi yanıp sönecek. Dakikaya ayarlıyoruz. yirmi sekiz. Set bastığımız zaman butonuna günü ayarlamamız lazım. Bugün Perşembe, Pazar, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembeyi de ayarladık. Saatimizi, dakikamızı ve günümüzü ayarladık. Set'e bastık. Evet, şimdi e, program belirleyeceğiz. Programa bastığınız zaman programlar açılacak. Yaklaşık on altı tane. Şöyle yukarı aşağı kayalım. Birinci program, iki, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı adet program ayarlayabiliyorsunuz. Günün farklı zamanlarında, farklı günlerde, farklı saatlerde istediğiniz e, saat ve zaman diliminde suyun açılıp kapanmasını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bir deneme yapalım. Birinci programa geçtik. Set'e bastığımız zaman start time, başlangıç zamanı. Biz on dört yirmi sekiz ayarlamıştık. Şimdi on dört otuza ayarlayalım. Evet, sete bastık. Kaç dakika çalışacak? İlk saati, ikincisi dakikayı gösteriyor. Sete basıyoruz tekrar. Bir dakika çalışsın. Sete bastık. Şimdi haftada iki kez, üç kez, pazar günü, pazartesi, salı, çarşamba, bugün perşembe, ben perşembeye getirdim. on dört otuzda perşembe günü saat on dört otuzda bir dakikalığına açıp kapatacak. Sete basıyoruz. İkinci bir gün ayarlamamız gerekiyorsa farklı bir günde aynı saati ayarlayabiliriz. En son güneş ışığı var. Buna getirip sete bastığımız zaman ikinci programa geçiyor. İkinci program istemiyoruz. Ortadaki saat simgesine bastığımız zaman evet, saat on dört otuz olmuş. Biz kaçırdık. Tekrar programa gelelim. Set edelim. otuz iki yapalım. Tamam. Dakikada bir dakika. Perşembe günü ayarladık. Şimdi saate bastık. Bekliyoruz. Perşembe on dört otuz bir, on dört otuz ikide sistem açılacak. Bir dakika sonra otomatik tekrar kapanacak.
Evet, şu an açıldı. otuz üç olduğunda tekrar kapanacak. Evet, şu an bir dakika bahçemizi sulamış olduk. Bunu e, ikinci programda Perşembe günü, yani birer gün arayla sabah saat mesela beş ile altı arası genelde e, gece sulamak bitkilerin suyu alması için daha iyi. Gündüz suladığımız zaman bitki, su buharlaşacağı için e, daha az bitkiler sudan faydalanacak. Bahçede olmadığınız zamanlarda ya da e, gidemediğiniz zamanlarda bu saati ayarlayarak bahçenizdeki fideleri, bitkileri, çiçekleri otomatik olarak sulayabilirsiniz. Şimdi e, bunu bir musluğa bağlayalım. Şu ön tarafında vanalı mus, vidalı musluklar var. Bu vidalı musluklara takabilirsiniz. Eğer e, musluğunuzun ucu ince ise bunu kullanacaksınız. Kalınsa bunu çıkarıp şunu takacaksınız. Altta da süzek var. E, saatin içerisini boruların, damlamanın tıkanmamasını sağlıyor. Damlamanızı borusunu buraya geçiriyorsunuz. Musluğa bağlıyorsunuz ve e, keyfinize bakıyorsunuz. Şimdi ben musluğa bağlayacağım. Tekrar bir tanıtım yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, saatimizi bu musluğa şu şekilde takacağız çevirerek.
Evet arkadaşlar, otomatik saatimizi zaman ayarlı musluğa taktık. Benimki musluğun ucu kalın olduğu için ben şu ilk parçayı çıkarttım, öyle taktım. Eğer sizin musluğunuzun ucu ince ise bunu kullanabilirsiniz. Su almaması için de şu kapağı takıyoruz. Şimdi suyumuzu açıyoruz. Saatimizi ayarladık. on dört kırk üç ayarladım. Kovamızı altına koyalım. kırk üç geçe açılacak. bir dakika çalışacak. Evet. Görüyorsunuz, basınç gayet iyi. Evet arkadaşlar, kırk üç geçe açıldı. kırk dört geçe otomatik kapandı su saatimiz. Bu şekilde siz de e, bahçelerinizde gidemediğiniz zamanlarda bu saati kullanarak fidelerinizi sulayabilirsiniz. Şöyle bir durum var. E, ben bahçemde bunu denedim. E, bir tonluk su deposunun altına taktım. Bu su deposunun basıncı bu e, saati saat açıldı ama içindeki pompayı saat açıldı ama içindeki vana e, su akışını basınç sağlayamadı. E, çok az e, damladan biraz daha fazla aktı. Bunun için bu saati kullanmanız için biraz basınçlı su, yani çeşme suyu kullanmanız lazım. Ya da deponuza bir motor takıp motoru da bu saate entegre ederek ikisinin aynı anda çalışmasını sağlayarak bir basınç elde edebilirsiniz. E, tek başına bunu su deposuna taktığınız zaman su deposunun basıncı bunu e, içindeki contayı, vanayı açıp su akmasını sağlamıyor. Sadece şebeke suyuna, basınçlı suya bağlamanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.